Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Simge.
Ben Tolga.
Bugün sizlerle kimin kardeşi bu oynayacağız. Kız kardeşim hakkında sorular hazırladık. O bu soruları yanıtladı daha önceden. Biz de kendisi bize soracak arka plandan. Biz de bu sorulara cevap vereceğiz Tolga ile beraber. Bakalım Simay'ı hangimiz daha iyi tanıyoruz? Kimin kardeşi bu? O zaman başlasın. İlk sorumuz gelsin.
Başlıyorum.
Başla.
Simay'ın doğum günü, gün, ay, yıl. Yılını yazmasaydık. Gün, ay.
Bilmiyorum. <laughs> Hatırlamıyorum.
Aralarından en kolay soru da buydu halbuki. Gönder gelsin.
Simay için AVM mi, çarşı mı? Evet, tebrikler.
<laughs> Bu daha kolay bir soruydu benim için.
En büyük hayali. Evet, yani ben farklı bir şey yazmıştım aslında. Aynı şeyin farklısını, yani yurt dışında yapmayı istiyordum bunu aslında.
Sen ne yazdın?
Ama bunu da kabul ediyorum ikinizden de. Evet. Yani sonuç olarak aynı şey.
Teşekkür.
En sevdiği çiçek kokusu. O ablamın ama neyse. Lavanta doğru cevap.
Simge lavanta mı yazdı?
Evet. Diğer sorumuz. Tatlı deyince aklına gelen ilk şey. Ben buna iki tane yazdım. Karar veremedim ikisinden.
Ben anlamam. Ben tek cevap kabul ederim.
Tolga bildi, sen bilemedin.
Kimin kardeşi bu?
Frambuazlı brownie. Frambuazı seviyor. Ne o?
Kimin kardeşi bu? Devam edelim.
Bu benim kardeşim.
Evet, diğer soru. Geceyi mi tercih eder, gündüzü mü?
Evet, ikiniz de doğru bildiniz. En sevdiği dondurma nelidir? Ben buna marka yazdım. En çok yediğim dondurmayı. Hani neli olarak yazmadım.
Ama nelidir diye soruyor kardeşim. Nedir ya? Değil mi aşko?
En çok yediği dondurmayı bileceksin o zaman. Ne oldu, biraz geç kaldın. Bilmiyor musun?
Tebrikler. İkiniz de doğru bildiniz.
Adı aklıma gelmedi Yakut'un ya. Bir onun şey oldu. Magnum neydi la falan. Velvet diye isim geldi böyle. <laughs> Magnum Velvet nedir? Şey tipi geldi de aklıma. Adı gelmedi.
Tamam. Diğer soruya geçiyorum.
Geçelim.
Nerede yaşamak ister? Şehir olarak.
Ben Türkiye düşündüm.
İkiniz de doğru bildiniz. Tebrikler.
Nedir ya? Kopyacı mısın oğlum sen? Kimin kardeşi bu?
Diğer numaraya
Ya.
Diğer numaraya.
<laughs>
<laughs> Bu iyice.
<laughs> Diğer numaraya geçelim.
Diğer soruya geçiyorum. Ayakkabı numarası kaçtır? Tebrikler. Ama yani 38,5'ta giyiyorum. Markadan markaya değişiyor.
Benim aldığım son ayakkabı 38,5.
Elindeki kağıtta ne yazıyor? 38,5 ne ya? Bir kere Stradivarius'ta 38,5 diye bir numara yok bile, uydurma.
Ya markadan markaya göre değişiyor ama 38 sonuç olarak.
Markadan markaya dediğin Nike ve Adidas'ta falan 38,5 şey yapıyor yani. Benim ayakkabım da benim de 37,5 o zaman.
Neyse tamam.
Benim sorumda neden 37,5 yazmadın da direkt 38 yazdın? Böyle şey mi olur?
Neyse tamam.
Hayret bir şey ya.
Tamam. Simge bildi. Nerede doğmuştur? Tebrikler. İkiniz de doğru bildiniz. Evet. En can alıcı soruya geldik.
Ben şöyle yapayım.
Soruyorum. En kötü huyu nedir? Ben de kendime şey yazdım. Bazen gereksiz sinirli olma. Onu yazdım.
Tamam, ikimiz de yanlış bildik.
İkiniz de yanlış bildiniz.
Bu arada kötü huylarını keşfettim. <laughs>
Evet. Fark ettim bunu.
Devam ediyorum.
Evet.
Evet.
En nefret ettiği davranış nedir? Yani ikisi de değil aslında. Ben bu soruya da şey yazdım. Kandırılmak, ihanet
Bu senin de kardeşin değil. <laughs>
yazdım. Ya onları da sinirleniyorum ama en çok muhtemelen budur diye düşünüyorum.
Tamam, yani en çok senin için ne doğruysa.
Böyle
Aşkım ne oluyor
O tabii tabii tabii.
düşünüyorum.
ya? Niye bilemedik?
Valla.
Diğer soruya geçiyorum.
Geç.
Sıcak içecek mi, soğuk içecek mi? Sıcak.
Sıcak mı?
Evet, sıcak.
Evet. Kahve.
Ben şok.
Kahve.
Ben iptal.
Simge doğru bildi.
Evet.
Tolga tahtasını siliyor. Evet.
Gelsin.
Evet.
Akıt gelsin yeni soruyu.
Devam ediyorum. Fiziksel olarak ailede kime benzer?
<laughs> Roman yazdım. Herkesin sevgili.
Yani ikisi de doğru. Babama da daha çok benziyorum ten olarak, şey olarak. Teyzelerime de benziyorum, anneanneme.
Genel olarak teyze hoşlara benzetiyorlar ama ikizlere.
Evet. Ama babama da benziyorum yani.
Ne yazdın oraya?
İkisini de yazdım.
Nasıl ikisini de yazdın?
Ne oldu?
Ya ben hem baba tarafı hem şey yazdım.
Beğenmedin mi? He?
Yani tenim olarak mesela baba.
Ya iyi de ama senin cevabın da şey ya. Neyse tamam. Allah Allah.
Sen de bizi koparıyorsun ha.
Koparırım.
Allah.
Sıradaki soru, son sorumuz. Okulda en sevdiği ders neydi? <laughs> Yok.
Evet.
Benim çoğu zaman beden dersim yoktu bir kere, onu açıklayayım. Meslek,
Üniversiteden mi bahsediyorsun?
yo lisedeyken de yoktu.
Ben lisede beden genel olarak yaptım.
Bedende 9'da bir aldık.
Ben bedeni genel olarak yazdım.
Sonra yoktu yani. Mutfak yazdım ben.
Tamam bir saniye.
Mutfak yazdım.
<laughs> Bilememişim. <laughs>
Evet, sonuçlarımız 8'e 11 Simge kazandı.
Ben de sen de kanala abone olmayı unutmayın yazdı sanmıştım. <laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda kaybedenimizin de bir cezası var. Ve bu ceza bugün Tolga için geliyor.
En sevmediğim şeyi aldı ya.
Çikolatanın üstüne köri sosu koyduk. Bu güzel mi güzel görünen çikolatamız köri soslu çikolata.
Çok güzel.
Tolga bunu yiyecek. Tatlıdır ya çikolata. Daha ne istiyorsun? Sana çikolata verdim ceza olarak.
Köri sos?
Seviyorsun. Hep köri soslu tavuk yap, köri soslu tavuk <laughs> yap diyorsun. Al sana. <laughs> Düşüncelerini alalım.
Çok kötü.
Leş mi?
Leş. Ciddi anlamda.
<laughs> Bir daha çikolata yiyemeyecek.
No, çikolata yemem, uzun bir süre köri sos yemem muhtemelen.
Ben de soya için aynı şeyi düşünmüştüm ama daha 2 gün önce soya soslu şey yedik. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarız eğlenmişsinizdir. Eğer bizimle birlikte eğlendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Hoşçakalın.